Efendim bugün de Serhat Haber Medya Grubu Yeni Türkiye'm Gazetesi olarak Ankara Şehir Hastanelerindeyiz. Ankara Şehir Hastanelerinde 26. 27. dönem Iğdır'da milletvekili, AK Parti milletvekili adayımız olan Atila Gülmüş Beyefendi ileyiz. Efendim öncelikle merhabalar.
Merhabalar.
Efendim tabii birçok kişi sizleri tanıyor. Ankara'da yaşayan, Kars, Ardahan, Iğdır, İstanbul, İzmir, burada yaşayan birçok vatandaşlarımız belki sizleri tanımıyor. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. 1974 doğumluyum. Özellikle Iğdır, Aralık ilçesine bağlı Gödekli köyündenim.
Tahsilinizi nereden tamamladınız? Ondan bahseder misiniz?
Ankara'da tamamladık.
Ankara'da mı yaşıyordunuz?
Ankara'da yaşıyordum. Evet. 1996-2006 yıllar arasında Iğdır Devlet Hastanesi'nde görev yaptım. Daha sonra Ankara Şehir Hastanemizde şu andaki görevimizi söylüyoruz. Destek Hizmetleri Koordinatörü olarak görev yapmaktayım. Başta Destek Hizmetleri Koordinatörü Müdürümüz Ahmet İşler olmak üzere tüm ekip arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ederim. Bu bir ekip işidir. Iğdırlı hemşehrilerimize gerçekten gece gündüz demeden her türlü hizmeti yapmaya da hazırız. Hazır da olacağız.
Evet, şurada bir şey dikkatimi çekti. Bende bir kartvizit var. Şimdi buradaki kartvizit hakikaten takdire şayan. Şimdi siz bir Kürt siyasetçi olarak Iğdır'da inşallah önümüzdeki seçimlerde belki aday olacaksınız. Ama şurada görüyorsunuz sevgili seyirciler. Burada kartvizitin arkasındaki bayraklar benim dikkatimi çekti. Burada hem Azeri kardeşlerimizin, Azerbaycan'ın hem de Türkiye'nin bayrağını koyarak sizleri tebrik ediyorum. Bu çok önemli.
Teşekkür ederim.
Evet. Efendim tabii şeye geçmeden birazdan Iğdır'dan bahsedebilir miyiz? Özellikle Iğdır'ın, AK Parti'nin çalışmalarıyla ilgili bizlere biraz bahseder misiniz?
Tabii. Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle İl Başkanımız Ali Kemal Ayaz atanmıştır. Tabii gerçekten başarılarını da takdir ediyorum. Çalışmalarını da takdir ediyorum. İyi bir kardeşimizdir.
Biz kamera arkasında bunları konuşmuştuk. Hakikaten de siz Ali Kemal'ın çok başarılı olduğunu, yani Iğdır'a bir il başkanı olarak ataması konusunda çok da güzel işler yaptığını söylüyorsunuz.
evet, Evet, takip de ediyoruz. Sürekli Iğdır'a gidip geldiğimiz için ili, ilçeleri, ondan sonra ekibini de takdir ediyoruz. Bu zor dönemeçlerden gerçekten geçiyoruz. Önemli olan dediğimiz gibi yani Iğdır kozmopolitik bir alandır. Hem Kürt kardeşlerimiz, Azeri kardeşlerimiz, Terekeme kardeşlerimiz, bunlarla iç yaşıyoruz. İl başkanımız da sürekli tabii dediğiniz gibi çalışma halinde sürekli 7-24 saat aynen benim gibi telefonu açık olan bir kardeşimiz. Herkese dönüş yapabiliyor.
Herkese de yardımcı olmaya çalışıyor.
Efendim, benim burada söyleyeceğim tabii 2-3 tane sorun var. Bu soruların bir tanesi yeni atanan kayyumumuz var biliyorsunuz Iğdır'da.
Evet efendim.
Kayyumun çalışmalarını nasıl görüyorsunuz?
Kayyumun çalışması, Sayın Valimizi gerçekten bu kameracı gerçekten çok teşekkür ediyorum çalışmalardan dolayı. Az önce de belirttiğim gibi ateşten bir gömlek giymiş yani gerçekten. Zor bir kırsal alanda çalışıyor. Özellikle Iğdır'ımızın altyapısı çok eksikti ama bu kayyum atandıktan sonra bunu sonuçlandırdı yani diyebiliriz. Bitirmek üzere de bitirmiştir de. Bu konuda da ona da ayrıca çok çok teşekkür ediyorum Sayın Valimize.
Burada birçok vatandaşlarımızın sizlerden bahsetmesiyle ilgili ben özellikle bugün basın olarak yanınıza geldik. Sizlerin çalışmalarınız da takdire şayandır. Iğdırlı hemşehrilerimize çok destekleriniz oluyormuş. Bundan da kısa bahseder misiniz?
Hani az önce belirttiğim gibi yani Destek Hizmetleri Müdürümüz Ahmet İşler'in tabii başta olmak üzere bu bir ekip işidir. Tek başımıza bu işi yapamayız. Sağ olsunlar. Bu sayın müdürlerimizle de beraber gerçekten Iğdır'dan gelen hemşehrilerimiz kim olursa olsun elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Mağdur etmiyoruz.
Burada sivil toplum kuruluşlarından bahseder misiniz? Özellikle Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu'nun içerisinde size yani özellikle Iğdır'ın 15 tane derneği var.
Evet.
Bu derneklerle çalışmalarınız nasıl? Daha doğrusu diyaloglarınız nasıl?
Tabii Kars Iğdır ve Ardahan Federasyon Başkanımız gerçekten o da gerçekten çalışmaları çok çok iyi. Onu da takdir ediyoruz, takip ediyoruz.
Doktor Erdoğan Yıldırım.
Tabii tabii. Çok da iyi bir insan. Alçak gönüllü bir insan. Onu da söylemek lazım yani inkar etmemek lazım. Her konuda hadi tabii biz Iğdır olarak diyoruz ama gerçekten başkanımız Kars olsun, Ardahan olsun, Iğdır olsun bu bölgelere gerçekten hakim. Elinden geleni de yapıyor. İşyarı halindeyiz efendim.
Iğdır'ın burada nüfusu biz TÜİK'in belirlemiş olduğu nüfus zannedersem burada 7. sırada Ankara'da.
Evet efendim.
Bunlarla diyaloglarınız var mı?
Var efendim.
Evet,
Bunlarla da sürekli tabii tabii. Zaten telefonumuz 7-24 saat açık. Sürekli de işyarı içindeyiz. Her konuda da yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki önümüzdeki süreç biliyorsunuz 2023'te Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği bir seçim startı olacak, seçimler olacak inşallah. O dönem sizlere teklif gelirse ya da siz aday olmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki nasip olursa aday olacağız ama tabii partimizin takdiridir. Partimiz bugün bize ne görev verirse onu da yapmaya da hazırız. O konuda çalışmalarımız devam ediyor efendim.
Devam ediyor. Peki aday olduğunuz zaman sizin hayalinizdeki projeler nelerdir?
Hayalimdeki proje birinci Az önce de bahsettiğim gibi ilk önce Iğdır'a bir eğitim araştırma hastanesinin kurulması. Hedefimiz o.
Yani evet, hakikaten özellikle de son zamanlarda Ardahan, Iğdır, yani bu bölge ve Kars eğitim araştırma hastanesi konusunda hastalarımız çok mağdur duruma düşüyor. Özellikle de Erzurum'a gidiyorlar.
Evet.
Bunun böyle yapılması sizin de hayalinizdeki en büyük çalışmalarınızdan, projelerinizden bir tanesi takdire şayandır. Bunun yanı sıra hayalinizde var mı herhangi bir çalışma, herhangi bir şey?
Çalışmamız tabii var, görüşüyoruz da, rektörümüzle de görüşüyoruz. Biliyorsunuz bundan daha önce, bir yıl önce diş hekimliği fakültesi açıldı. Tabii dedik ki en azından bu diş hekim fakültesine bir de tıp fakültesini açabilirsek en azından Iğdır'a hem esnafa karşı genel olarak daha katkı sunacak Iğdır'a. Ya en azından halkımız gece yarıları buradan minibüs tutup da Erzurum 300 kilometrelik 400 kilometre yolu tepmeyecek yani. Kendi ilinde eğitim araştırma hastanesinde tüm tedavisini görecek.
Ya o olabilir. Siz bir ara bana şunu da söylemiştiniz. Özellikle de orada hani biliyorsun Iğdır bir Antalya gibidir.
Evet.
Yani Doğu'nun göz bebeği. Oradaki Tabii, evet.
Adana'nın Çukurova'sı gibi.
Oradaki projelerden bir tanesi de özellikle kayısı ve buna benzer bir fabrikanın kurulması konusunda bir düşünceniz vardı.
O da tabii ki onlar da var ama benim öncelikle sağlık çok önemlidir. O sağlığı çözersek diğerleri gelir. Çünkü sağlık olunca il dışına geliyor. Mesela Ankara'ya gelen bir hastamız 3 ay 5 ay bir tedavi görüyor. Ondan sonra bu kardeşlerimiz daha sonra buraya göç etmek zorunda kalıyor. Biz bu göçü kesebilmemiz için öncelikle Iğdır'ın özellikle eğitim araştırma hastanenin kurulması lazım. Özellikle.
Peki ilçelerle diyaloglarınız nasıldır? Yani ilçe derken ilçe sivil toplum kuruluşlarının başkanlarıyla ya da siyasi parti AK Parti'nin ilçe başkanlarıyla diyaloglarınız.
AK Parti ilçe başkanlarımız, daha doğrusu belde başkanlarımızla beraber tabii işler halindeyiz. Kardeşlerimize gerçekten, başkanlarımıza gerçekten cani gönlüne çalışıyorlar. Yani ev evde geziyorlar, mahalle mahalle geziyorlar üşenmeden. Tabii her şey yapılacak diye bir şey yok. Ama bir vatandaşın gönlüne dokunuyor yani. Yani vatandaş bunu inanıyor. Evet, AK Parti bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bunu biliyorlar efendim.
AK Parti'nin şu an çalışmaları siz kamera arkasında söylemiştiniz. Yoğun bir çalışma içerisindeler. Yani gerek ilçeler, gerekse il başkanlığının nezdinde yoğun bir çalışma temposu içerisindeler.
Evet efendim.
Üye kayıtları hızlı şekilde devam ediyor ve bunlara da sizin burada katkılarınız oluyordur, değil mi?
Çok oluyor efendim.
Çünkü siz burada söylemiştiniz bana.
Çok oluyor. Ya özellikle tabii her gelişimizde yani özellikle vatandaşın ağız alışkanlığı, işte sayın vekilimiz inşallah gelirseniz her konuda desteğimiz hazırdır. Abi burada bir AK Parti bir kurumsal oldu. Büyük bir alan. Onun için bunu da bilmek lazım. Yani ben buradaki vatandaşa da söylüyorum, arkadaşlarıma da söylüyorum. Kesinlikle şahıstan değil, bu şahıs partisi değil.
Bu Türkiye Partisi'dir. Bunu da bilmek lazım.
Siz söylemiştiniz, demiştiniz ki ya ben buradaki Iğdırlı hemşerilerime sesleniyorum demiştiniz ama keşke o zaman da kayıt altına alsaydık. Yani parti tutarken futbol takımı gibi parti tutmak.
Tutmamak lazım.
Yani burada kim çalışıyorsa, kim başarı gösteriyorsa onu diyorsunuz.
Ya benim suçum varsa bunu partiye mal etmemek lazım.
Evet.
Bunlar önemli şeyler. İnşallah bunları da çözeceğiz diye düşünüyorum.
Efendim son kez olarak değerli Iğdırlı hemşerilerimize neler söylüyorsunuz? 2023 geliyorum diyorsunuz öyle mi? İnşallah takdir buyurursa Cumhurbaşkanımız.
Nasip olursa tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın da tabii takdirine inşallah nasip olursa, genel merkezimizin de takdirine inşallah. Nasip de varsa göreceğiz ama çalışmalarımıza devam edeceğiz. Az önce belirttiğim gibi de partimiz bize ne görev verirse her zaman hazırız. Her zaman da bekleriz.
Peki. Efendim çok teşekkür ediyorum. Serhat Haber Medya Grubu Yeni Türkiye'm TV olarak bizleri makamında kabul eden Atila Gülmüş'e sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz efendim.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz.